Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Osman Bey Kayı boyunu Moğollardan nasıl kurtaracak? Sofya'nın gönderdiği mektuba imparatorun cevabı ne olacak? Halima'nın sırrı ortaya çıkacak mı? Osman Bey Bala Hatun'un Halima yüzünden tuzağa düşürüldüğünü öğrenecek mi? Kuruluş dizisine Osman Bey'in hangi dostları ve düşmanları dahil olacak? Bugünkü videomuz bu konularla ilgili olacak. Bu ilginç ve önemli bilgileri öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Ve eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Böylece her yeni video size kolayca ulaşsın. Kayı boyundan bahsedecek olursak tarihe göre Moğollar Kayı boyuna birçok kez vahşice saldırmışlardır ve Osman Bey ile sürekli karşı karşıya gelmişlerdir. Ama Osman Bey hiçbir zaman silahlarını bırakmamıştır. Güncel diziden bahsedecek olursak 181. bölüm fragmanında gördüğümüz gibi Osman Bey Kayı boyunu fethetmekten bahsediyor. Yani tabii ki önümüzdeki bölümde Kayı boyunun zaferini göreceğiz. Hepinizin bildiği gibi bir önceki bölümde Lucas'ın ölümünden sonra Sofya İmparator'a bir mektup yazdı ve Osman Bey'in Lucas'tan intikam alabilmesi için büyük bir ordu istedi. Yani tabii ki önümüzdeki bölümde İmparatorun büyük bir komutan göndereceğini ve onunla birlikte büyük bir Bizans ordusunun geleceğini göreceğiz. Bu ordu Osman Bey'le savaşacak ve aynı zamanda Bursa Kalesi'ni koruyacak. Çünkü önümüzdeki zamanda Osman Bey de Bursa Kalesi'nin kuşatmasına başlayacak. Ve Halima'dan bahsedecek olursak hepinizin bildiği gibi Bala Hatun'u getiren Halima'ydı. Bu yüzden Bala Hatun Sofya tarafından yakalandı ve ardından Begüm Hatun Bala Hatun'u ormandaki bir kulübeye koyup yaktı. Burada Halima'nın Bala Hatun'u bu kulübeden çıkarıp gizli bir yere götüren kişi olması da mümkün. Çünkü bir önceki bölümde Gazi Osman Bey'i çağırmaya gittiğinde Halima'nın orada olduğunu gördük. Yani Halima'nın Begüm Hatun'un hizmetçisini öldürüp cesedini kulübeye koyup Bala Hatun'u çıkarıp gizli bir yere götürmesi mümkün. Çünkü Halima bir yandan Bala Hatun'u öldürmek istiyor, diğer yandan da kalbi Bala Hatun'a meylediyor. Yani Halima'nın Bala Hatun'u oradan çıkarmış olması ve Bala Hatun'u kendisi öldürmek istemesi mümkün ama bunu yapmayacak ve bu sır bir sır olarak kalacak. Ve Osman Bey'in arkadaşlarından bahsedecek olursak, Bursa Kalesi valisi gelecek bölümde geleceğinden bahsettiğimiz gibi Osman Bey'in arkadaşlarından birinin mutlaka geri döneceği de duyulmuştur. Çünkü dostlar gelince düşmanlar da gelir. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kutusuna değerli görüşlerinizi belirtin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.